Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet sevgili arkadaşlar, AKFEN İnşaat Turizm onaylı izahnamesi geldi. Biz de sizler için onaylı izahnamesini hazırladık. Detaylara yer verdik. Bu videoda bütün detaylı bilgileri göreceksiniz. Ne kadar bir başvuru yapmamız gerektiğini de daha sonra açıklayacağız zaten. Şimdi arkadaşlar talepler on beş, on altı, on yedi Ocak saat dokuz ile dört buçuk arasında. Bazı kurumlardan e, saat altıya kadar devam ediyor ama bazı kurumlar yani on yedi Ocak'taki son günde dörtte özellikle beş gibi bitirmenizde fayda var. Çok da geçe bırakmayın. E, gene sizlerden on beş, on altı, on yedi Ocak'ta her gün e, atabiliyorsanız eğer Instagram adresim üzerinden bana her zaman olduğu gibi talep numaralarını gönderirseniz sizlerden topladığımız ve kendimizin de hazırlamış olduğu kadarıyla bütün e, o talepler ne durumdayı atıyor olacağım. Instagram adresinde halka arz alt tire takip ederseniz sevinirim. Videonun altına yorum olarak da eklerim. Şimdi başvuru şekli halka arz kısmından olacak. Biliyorsunuz zaten artık. Fiyatı otuz sekiz lira yetmiş kuruş. Toplam lotu doksan beş milyon dört yüz seksen yedi bin altı yüz on iki arkadaşlar. Katılım endeksine maalesef uygun değil. Uygun olmamasındaki sebeplere de daha sonrasında bakacağım. Sizlere detaylı olarak paylaşıyor olacağım. T bir ve T iki ile katılamayacaksınız arkadaşlar. En geç on beşinde hissenizi satmanız gerekiyor ki on yedisinde bu halka arza katılabilirsiniz. Hisseyi satarak girmek isteyenler için. Ya da nakit üç milyar altı yüz doksan beş milyon üç yüz yetmiş bin de büyüklüğü var. üç buçuk milyardan büyük bir halka arz. Büyük bir halka arz arkadaşlar. Küçük bir halka arz değil, ortada değil. Gerçekten büyük bir halka arz olacak. Fiyat istikrarı da planlanmıyor arkadaşlar. E, halka arz, bu arada videonun ortalarında size bir bilgiden bahsedeceğim. Bilançosunda gördüm. Yani normaldir gerçi öyle şeyler ama birazcık e, bazı şeyler gördüm. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar enteresan görmüş olduğum bir nokta var. Bu da e, yurt içi bireysel yatırımcılara dağıtılan lot oranı. Bakın şuradaki ekran resmini şöyle büyüteyim. Buradan görün. Yurt içi bireysel yatırımcılara dağıtılan lot yüzde kırk. Yani, yani otuz sekiz milyon yüz doksan beş bin kırk beş. Şimdi buna demişler ki sekiz yüz on beş bin lot, yani sekiz yüz on beş bin lot ne kadar yapıyor?
otuz sekiz lira yetmiş kuruştan hesaplarsak otuz bir milyon beş yüz kırk bin beş yüz T L yapıyor. Yani burada bir gariplik yok mu sizce de? Yani bilmiyorum, enteresan geldi. sekiz yüz on beş bin lot altı başvurursanız, yani benim küçük yatırımcı arkadaşlarım otuz bir buçuk milyon T L'den altında başvuru yaparsanız küçük yatırım, yani şeye giriyorsunuz, bireysel yatırımcı oranına giriyorsunuz. Yani otuz sekiz milyonluk lota dahil olacaksınız. yüzde kırklık oran yurt içi bireysel. dokuz milyon beş yüz kırk sekiz bin yedi yüz altmış bir, e, bu da yüzde onluk kısmı da yüksek talepte bulunacak yatırımcı gruplarına ayrılacak. Yani orada da demişler ki sekiz yüz on beş bin bir lot demişler. Yani şu görmüş olduğunuz meblağın üzerinde bir başvuru, otuz bir buçuk milyon <laughs> T L'lik bir başvuru yaparsanız da kim yapar bilmiyoruz. E, buraya dahil olacaksınız demişler. yüzde onluk kısma dahil olacağını söylemişler. E, enteresan yani, niye bu kadar bir büyüklük e, lot olarak vermişler anlamış değilim. Anlayan varsa ya da bilen varsa yazsın. E, sekiz yüz on beş bin lot dile kolay. dört yüz yetmiş yedi bin dört yüz otuz sekiz T L nominal değerlideki yüzde sıfır nokta ellisi de kısmi Akfen grubu çalışanlarına ayrılmış. yirmi sekiz milyon yüz altmış sekiz bin sekiz yüz kırk altı T L'de şey lotta yüzde yirmi dokuz buçuğu da yurt içi kurumsallara, on dokuz milyon doksan yedi bin beş yüz yirmi iki lotta yüzde yirmisi yurt dışı kurumsal yatırımcılara ayrılmış. Şimdi lot oranlarını güzel güzel dağıtmışlar. beş grup altında dağıtmışlar arkadaşlar. Ee, biraz fazla böyle çeşitlendirme olmuş. Halka arz geliri ve kullanım yerine baktığımızda finansal borçluluk seviyesinin azaltılması yüzde otuz beş kırk beş arkadaşlar. Yatırım finansmanı yüzde elli beş altmış beş, işletme sermayesi de eğer ihtiyaç duyarlarsa yüzde sıfır on ile kullanacaklarını ifade etmişler. Şirketin geçmiş yıllarda e, kre-, kullanmış olduğu krediler e, yani oldukça yüksek. Bilançosunda iki sayfa banka vardı. E, gördüğüm kadarıyla e, fazla bir hani şey kredi oranları işte yükselmesinden dolayı e, buradaki parayı buraya kullanacağını ifade ediyorlar. Önemli taahhütlerde bir yıl ihraççı ve ihta-, e, ortakların satmamada taahhütü var. Şimdi e, bu arada bilançosuna da göz atmanızda fayda var. Ben birkaç e, yere baktım bilançosunda, özellikle e, son bilançosunu açıp okumak isteyenler varsa sanırım şuydu. Burada mıydı bir bakayım. E, yani borçlulukları falan var. İşte e, icra, ha, mesela şurası neymiş? Ha, içsel bilgiye ulaşacak kişileri yazmışlar. Ya beşinci kısımdaydı herhalde, tam hatırlamıyorum ama mesela bakın bunlar ne biliyor musunuz? Bunlar şirketin Bir dakika, nerede? Ha, yok, bunlar değil. Ya icra ile ilgili mesela çok fazla e, şirketin takipte olduğu, davalı olduğu, davacı olduğu çok fazla e, işlem var. Yani normaldir tabii ki böyle şirketlerde sonuçta fiziksel e, olarak iş gücü yapıyorsunuz. Fiziksel bir güç sarf ederek yapıyorsunuz. E, normaldir tabii ki bunların olması. E, kredilerini bulamadım gerçi ama ha, şurada mı? Ha, aynen, bakın buldum. Şurası yanılmıyorsam. Ee, bakın mesela işte finansal sö- finansman sözleşmeleri, genel kredi sözleşmeleri, işte Akbank, Albaraka Türk, Alternatif Bank, Müftis Asya, Burgan Bank, sözleşme tarihi, kredi alan Akfent, işte mukavemet tarihi, kredi e, şeyleri de yazıyordu zaten, e, meblağlarına da yer vermişlerdi. Birçok bankadan kullanmış olduğu kredileri var tabii ki de. Onları da kapatmaya çalışacak. Bakın şurada görmüş olduğu ihraççının ve bağlı ortaklıklar tarafından e, davalar var mesela. İşte e, mesela ne dermiş? Hacettepe Üniversitesi Teknoloji Geliştirme Bölge Yöneticiliğinde işte davalı taraf. E, birçok şeyi var. Ankara Gençlik Spor İl Müdürlüğü. Mesela davalı taraf, davacı taraf, Hacettepe E S P V, Ankara Vergi Dairesi. İşte birçok kişi var. Ya bir de şahıslar da var burada. Böyle sayfalarca giden icra daire şeyleri falan, davaları da var. Neyse. Yani şirket e, güzel mi kötü mü, kaç puan verdik, yorumumuz nedir, onlara da daha sonrasında değineceğiz zaten. Konsorsiyum üyelerini daha sonra paylaşacağım. Onları bir okuyayım. Şimdilik detay olarak bunları size e, açıklamak istedik. Şirkete katılacak mıyız, katılmayacak mıyız? Onu da arkadaşlar karar verdikten sonra açıklarız. Ama ben çok katılma tarafında değilim. Niye, der, niye derseniz bilançoyu okuduktan sonra birazcık böyle fikrim değişti. Ki e, katılım endeksine uygun olmamasından kaynaklı da neden uygun olmadığını da inceleyeceğim ama muhtemelen işte şeyden kaynaklıdır. O faiz gelirleri vesaire olduğundan kaynaklıdır. Onlara da bakarız, daha sonrasında sizlerle buluşturuyor oluruz. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Instagram adresimden dediğim gibi gene talep numaralarını gönderirsiniz. Halka arz alt tire diye geçer. Ee, çok fazla böyle gerçekten bit gibi ürüyorlar bu dolandırıcılar. Ee, ben kimseyi takip etmiyorum arkadaşlar. Ee, kimseye istek yollamam, yaşınızı sormam, bilmem bir şeyler sormam. Onları takip etmeyin. Benim e, Instagram adresim bir tanedir. Fotoğrafımı kopyalayıp da yapıyorlar. Yorum olarak bırakırım, oradan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. İyi hafta sonları. Hoşça kalın.
Borsayorum halka arzda bir numara. En iyi borsa kanalı işte burası. yetmiş dört bin abone olduk nihayet. Hedefimiz yüz bin abone, hadi gel.